Bakü'ye gideceğiz şimdi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev işte yarın Türkiye'ye gelecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşecekler. Fatih Avanos'tan alacağız bu ziyaretin gündemini.
Şubat ayının sonlarıydı ve Rusya Ukrayna'ya müdahaleye başlamıştı. Ancak o müdahaleden birkaç gün önce Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev Ukrayna'daydı. Hem anlaşmalara imza atmıştı hem de Zelenski ile baş başa bir görüşme gerçekleştirmişti. Ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan da Ukrayna yine lideriyle bir görüşme gerçekleştirmişti. Bunları neden söylüyorum? Çünkü Ukrayna ile bölgede en yakın ilişkilere sahip iki ülke, Türkiye ve Azerbaycan. Azerbaycan halkının da post-Sovyet ülkeleri içerisinde kendisine en yakın gördüğü ülke Ukrayna'dır ve gerçekten derin ilişkileri vardır. Türkiye ve Azerbaycan savaşın öncesinde başlayan aslında o emareler, harekatın sinyalleri gelmesiyle birlikte Türkiye ve Azerbaycan diplomasi kanallarını açık tutmak için oldukça büyük gayret sarf etmişti ama Rusya'nın müdahalesi yine de burada başlamıştı. Müdahalenin ardındansa yine Türkiye ve Azerbaycan bu görüşmelerini sıklaştırdı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev son 10 günde iki kere bu konuda görüştü. Yine Azerbaycan Cumhurbaşkanı gerek Ukrayna lideriyle gerek Rus liderle Vladimir Putin'le de bu görüşmeleri gerçekleştirdi ve hatta Moldova liderleriyle de Azerbaycan Cumhurbaşkanı'nın görüşmelerinde bölgede tansiyonun düşürülmesine ilişkin yine sağduyu çağrıları vardı. İşte şimdi iki lider yarın görüşecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamıştı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev Ankara'da olacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmesinde tabii iki lider öncelikle Ukrayna meselesini ele alacaklar. Bundan sonraki süreçte ateşkes süresinin uzatılmasına ilişkin istişarelerde bulunacaklar ve yine tahliyeler konusunda iki ülke birbirine dayanışma içerisindeydi. Bu konuda da gerekli görüşmeleri yapacaklar. Diğer taraftan üçlü mutabakat yarın Rusya, Ukrayna ve Türkiye Dışişleri Bakanları da görüşecek. O görüşme öncesi de yine Dışişleri Bakanları iki lidere bilgi verecek. Bunun da altını çizelim. Bölgedeki bir diğer konuysa Türkiye ile Ermenistan'ın, Azerbaycan'la da Ermenistan'ın gerek normalleşme süreci gerekse de sınırların tanınması, belirlenmesi ve Ermenistan'la Azerbaycan arasındaki barış anlaşması. Bu konuda da bugüne kadar atanan temsilcilerin yürütmüş olduğu diplomasi çalışmalarına ilişkin iki lider bilgilendirilecek ve bundan sonra atılacak adımlara ilişkin de baş başa bir görüşme gerçekleştirecekler.
Evet.
Coşkun Özen.
Fatih Avanos'tan aldık kritik bir ziyaret. Detayları sevgili seyirciler.